Evet. İkinci maç. Hadi bakalım. Şimdi.
Ay ay ay.
Moruk, o şeyi nereden ayarlıyorduk sen biliyor musun? Ee, hani silahı güçlendirmek için yapılan bir tane bir şey vardı.
Ne? Ne taba basılı tutup bir iki üç falan yapıyorsun.
Ha tamam, kestim. Ee, benim şimdi ne eksik bir... Neyse ben bir, bir daha yaparım onu hayattan ya. Bununla sessiz olacaktık değil mi lan?
Ya bırak şimdi biz bu bölümü bir geçelim de. Evet. Kafasına vuracağım böyle arkadan gidip.
Bu çok zor bu oğlum. Bununla, bunlara sessiz olacağız biz.
İzle bak abini. İzle Stealth Master.
Çok zor bu abi, imkanı yok onda. <clears throat>
Abim Sneak yüz be.
Neyse var dur. Şu tabı kaç yapayım?
İzle şimdi, izle izle. üç yap, bir, bir yap.
Bir yaptım, tamam. Adamlara gözükmeden yapmamız, yapmamız lazım bence kanki, bana öyle geliyor.
Galiba evet. Koşma Hakan, koşma.
Bir tane yukarıda var ha.
Oğlum eline tekli alsana.
Ne?
Tekli al eline.
Tamam, elime tekliği aldım abi. Uf, ne kadar yüksekteymişiz lan.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Abi nerede bu alarm kutusu?
Ne sandın? Ben gördüm gidiyorum.
Oğlum çatı katında yok mu alarm kutusu?
Var gördüm gidiyorum diyorum ya.
Ha kestim. Lan onu ben yapayım lan. Allah cezanı.
Bir, bir tane adam var ha.
Nerede?
Şu ileride. Dikkat et.
Harbi mi lan? Dur yanındayım.
Gel.
Arkandayım dostum.
Peşimde misin?
Evet evet. De benim tabancama susturucu yok.
Çek.
Sıkıntı orada. Benimki gürültülü olur yani.
Harbi mi? Geri dön, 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 geri dön.
<laughs> O neydi lan?
Aa,
O neydi lan?
aa, nasıl kaçtım ha? Yürü yürü, takip et. Yok yok yok, şu tarafa dön.
Orada da var lan herif. Moruk ne yapacağız lan?
Bir dakika. Evet o taraf. Bak şuradan adamın yere, çıktığı yerden geri giriyoruz. Gelsene oğlum içeriye çabuk, adam dönmeden.
Geliyorum oğlum.
Bir tane daha adam var.
Lan lan lan. Lan oğlum ne herifmiş lan bunlar.
İçeri girdi.
Arkandayım, geliyorum. Nereye gitti lan? Heh.
Bir dakika, buradan çıkış yok. Camı kırmamız lazım, öyle yaparsak da çok ses çıkar.
Aynen.
Oğlum şu an var ya, acayip gerilmiş bir şekildeyim ya.
Moruk ben kaldım burada. Kaldım ben burada.
Çıksana oğlum oradan.
Arkanda herif var ha, dikkat et. Lanet olsun.
Yemin et.
Vallahi arkanda herif var.
Bekle dur, şunu taktığım gibi çıkacağım hemen. Aha.
Tamam.
Moruk ben takılı kaldım burada. Siktir. Ne oluyor lan? Bir şey devreye girdi kanki.
Ne? Hayır hayır. Hayır oğlum niye koşuyorsun? Evet girdi, şimdi girdi.
Moruk mecbur. Adam bana ateş etti de ondan mecbur şey yaptım kanki.
Galiba girmiş. Oğlum adam tam yanımdan geçiyordu. Ensesine bir koyayım dedim. Yakalandım. Neyse en azından bak bu kadar ilerledik.
Aynen.
Normalde biz bunları şimdiye takıncaya kadar olay çıkmıştı elli kere.
Ne la? İyi bari en azından bu da bir şekil video olur.
Ah ah vurma.
Bu Mark on birin harbiden yani üçüncü silahın çok iyi özelliği var abi ya o yönden. Sen neredesin lan? Gelsene oğlum yanımıza.
Ne? Ne geldim şimdi geldim ben oğlum.
Artist yapıp oradan mı zıplayacaksın?
Evet. Ah. İyi de hasar aldım ha inerken.
He la ben de biraz ısıralım.
Oğlum sessiz giderdik ya.
İyi geldik ama gene he.
Ya hayır bak şu an oyundan çıkıp tekrar baştan başlamak istiyorum.
Oha lan o kadar değil. Hayır abi şu an iyi geldik. Ben kesmem lan videoyu. Saçmalama be oğlum.
Ya ah be abim yapardık ki biz onu. Ne bileyim C'ye falan basınca ne yapıyor bizim adamlar? Ne yapıyorsun oğlum sen? Özürlüye benziyorsun şu an ha.
Kime?
Sen, senin karakter. Bak bir bana bak bakayım garip hareketler yapıyor mu?
Ne? He. <laughs> Ne yapıyorsun lan öyle? Ben benim hareket nasıl duyuyormuş ki karakterler?
<laughs>
Ha ne oldu lan?
Ne bileyim garip mi?
Adamlar kudurdu moruk. Dansa kudur oldu bir şey oldu.
Oha oha şey gelmiş.
Kudurdu herifler.
Espri ne satayım bakalım. Oha iki tane var hem de o büyük adamdan.
Harbi mi lan?
Evet.
Nerede oğlum? Hani onları vuralım.
Şu...
Oha! Yuh! İki tane lan harbi.
Oo anında öldüm. Tek vuruşta indiriyor ha.
Moruk bir taktik biliyorum. Adamların kafasına doğru sık moruk. Adamın kafasına doğru sık. Başı, başlığı kırasın.
Tamam da ben öldüm neredeyse. Bir dakika. Ah be, pompalıyı koyuyordum ağzına. Bir tane daha var yalnız o adamdan.
Hani nerede moruk? O aha moruk başlığına sık moruk, başlığına sık.
Bak geldi aşağı. Oğlum öldüm ben, öldüm öldüm. Yerdeyim.
Lanet olsun. Aha seni kurtarmak'a ben de öldüm. Bu gavurlar bizi kurtarmazsa yandık.
Ve adam ölmüyor he.
Önce seni beni kurtarıyor. Beni kurtarma oğlum. Önce onu kurtar lan.
Ulan benim sürem bitiyor.
<laughs> Yavşak herif.
Ha, kaldırıyor adam şimdi.
Abi şimdi ne yapacağız ya? Lan ha kurtuldun mu? Tamam.
Kardeşim C F O nerede ki ya? C F O nedir ki ya?
Görev devam edecek de ne olacak acaba? Şu kod mod bir şey oldu en son ama. Bu herifler manyak bu oğlum. Baksana şunun zırhı şekline.
SWAT'lılar geliyormuş ya.
Bunlar manyak herif amına.
Ya bırak oğlum onu, şey arıyoruz burada ya, yürüsene.
Ne arıyoruz lan? Ha şey arayacağız burada, bir tane adam arayacağız moruk herhalde.
C F O.
Ha yukarıda yukarıda gel gel.
Tamamdır.
Öldürmeyeceksin galiba ona. Gidip kafasına sıkma yani.
Yok moruk yok, onu öldürmeyeceğim, merak etme. İlerle. Aa para. Aa bunları alamamıştı, Allah kahretsin.
Her...
İlerle.
He. Atıldım o direkt.
Hadi ilerle, vallahi sıkacağım şimdi. Hadi oğlum. Lan lan lan.
Nereye koş? Ya güvenlik öldürdük ya, iyi mi?
Polise bak ya. Devam et lan. Sen devam et. Ha bu adamı önce helikoptere bindireceğiz, tamam. Alana çıkartırız çünkü.
Yürü. Yürü.
Helikop helikoptere bindireceğiz.
Yürü.
Lan yürü lan.
Abi yürüsene.
Sıkacağım şimdi kıçına tekmeye.
Lan, yürü.
<laughs> Sen de götüne basıyorsun tekmeye.
Oo, bayağı bir yakalandım.
Sıçtık ya. Herifle baksana, acımak bilmiyor.
Oğlum ne güzel gizli gizli gidiyorduk ya. Bak şimdi el bombası olsaydı onların hepsini öldürmüş.
E ben de öldürmüştüm abi. El bombası iyi işe yarardı valla. Abi nereden sıktığını göremiyorum ki tam. Kafama göre ateş ediyorum ben de mecbur.
Vallahi ya.
Ulan Alper yanlışlıkla sana sıkıyordum ha. Polis sandım seni oğlum bir ara.
Bir şey olmaz ki oğlum.
Neyse şimdilik adamı aldı.
Aldı mı?
Evet o adamı aldı da biz ne yapacağız şimdi?
Ah zıplayamadım ben.
O sıkıntı orada.
Ne bileyim. Benim adam zıplama özürlü galiba.
Para mara araklamayacak mıydık lan biz? Para almayacağız mı oğlum?
Ne bileyim ya. Bu adamı da kaçırıyoruz burada. Beni de götürün.
<laughs> Hadi güzel. Şimdi ne yapacağız? Ee, on... Ne diyor lan? Wait of Bane mi? O ne lan?
Wait for Bane diyorum. Adamın işte şey diğer adamı e, ne bu ne deniyor lan? Sorguya gibi bir şey aldı, onu bekliyoruz.
Ay sıç. Hadi bak ben içeri giriyorum. Adamı nasıl taşıyayım? Lan ne oluyor? Bir şey, birileri bir şey attı. Kaçıyorum ben lan.
Camdan içeride. Oo içeri sakın girme, şu an içeri bakıyorum var ya elli tane adam var.
Bir şey olmaz moruk. Geleceği varsa göreceği de var. Hadi yavrum.
The fuck?
Şimdi.
Aha içeri düştüm.
Ya lanet olası herif bana elektrik sıktı ya.
Oğlum ne oldu lan?
Elektrik sıkıyor oğlum bana herif. Ah bir kurtulsam da kıçınızı tekmelesem ki düştüm.
Neredesin oğlum ya? Bulamıyorum seni ya, yukarıdasın sen.
Beni gene bir tane gavur buldu gene, iyi iyi.
Oğlum sen içeri giriyorum demedin mi az önce?
İçeri girecektim, bu herif beni dövdü.
Ya bırak ya, biz buraya kadar var ya gizli gelirdik ha. Neyse birazdan kesin ölürüz, gizliden gideriz bu sefer.
Nah gelirdik moruk, imkanı yok gelemezdik.
Nasıl imkan yok gelemezdik. Oğlum ben yanlışlıkla başlattım lan bizi.
Neyi?
Adama vurdum böyle bilerek. Ne bileyim adamı arkadan böyle silahın arkasıyla vurunca anlamaz sandım.
Ya abi adamı kurtarıyorum dedim, kendim öldüm ya.
Bir vurdum.
Oh, hepimiz öldük bak ayaküstü.
İyi bari sen kurtarırsın en azından.
Geliyorum.
Lan o kadar sıkıyorum işlemiyor herife. Nasıl bir herif lan bu? Neyse moruk ben öldüm.
Birinizi kaldırıyorum ama hanginiz bilmiyorum. Ha, bir tane adam geldi kaldırıyor.
Ben öldüm. Ben öldüm, sorun değil.
Nasıl seni kaldırmıyor ya? Nasıl bir gerizekalısın sen ya?
Neyse sen artık mecbur kendi kıçını kurtaracaksın dostum.
Git. Gitti benim kaldırdığım adamı kaldırdı. Var mı öyle bir şey?
Eee bir de rehine yok bizde dostum. Hemen çıkartamazsa ki beni.
Beyni alabileceğimiz adam yok ki oğlum burada.
Ara bakalım içerilere doğru.
Oh, öldüm vallahi ben burada. Dead.
Kolla lan beyaz kıçını sen de, Allah Allah.
Dead.
Hemen dakika bir gol bir öldürme, öldürtme kendini. Bir yerde, bir yerde saklan. Adamlarla aynı şekilde yürü moruk.
Ya işte koçum biz de öyle yapalım.
Alper öndeki herifi bazen oyun mu yanlış gösteriyor ama moruk öndeki herifi vurmadı yanlışlıkla ha, harbi.
He, vurmadım harbi ya. Sonradan fark ettim yani.
Niye öyle bir şey yaptın lan?
Ne bileyim oğlum, görmedim ki. Burada ne var? O para.
O paraları alamıyorum moruk.
Ha, buraya gelmiş, tamam tamam.
Ben de ilk başta alabiliyor zannettim.
Evet. Hatırladım şimdi.
Oğlum ne yapılması gerektiğini söylemiyorum ya. İki dakikam kaldı lanet olsun.
Evet söylüyor. Bekleyin diyor şu an sadece.
Ulan. Atlama lan sakın, var tek umudum sensin ha.
Aa, aa yat lan yere, yat yere, yat yere. Aha adam yolluyorum şimdi sana.
Hadi bismillah.
Bekle seni alacağım. Abim başlık paran hazır be.
Ha verilebilir diyor artık.
Oo, oo bir dakika. Evet vereceğim de şurada bir tane adam ateş ediyor bana.
Yanında bir tane herif var.
Dur bekle veriyorum. Nasıl yanında adam var? O bizden oğlum. Tamam geldim.
Hayır, başka bir tane adam vardı. Yeee, geldim oyuna.
Geldim geldim. Tamam. Ama ölme yani direkt. Sivil vurdum lan yanlışlıkla.
Ben şu an hiç sivil vurmadım. Çok iyiyim.
Buralar hep sivilmiş ha.
Arkanı kolluyorum Alper.
Ben öldüm lan neredeyse. Şu an nasıl hayattayım bilmiyorum ha. Bu ne yapıyor? Bir dakika lavuğa bak, yukarı tırmanıyor ha.
Lan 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 düşecektim aşağı.
Bir dakika bir dakika.
Aşağı düşeceğim diye korktum.
Aşağı düşemiyorsun ha. Şimdi denedim ben. Bak.
Moruk harbi düşeceğim diye korktum.
Uy.
Şuradan rehin alayım, olur olmaz birimiz ölür diye. Kim düştü lan?
Ben düştüm mesela bak. Ben.
Kurtarıyorum dostum.
Oh bayağı bir öldüm valla.
Get mister Johnson. E bu adam nerede ki oğlum? Adamın çocuğunu arıyoruz şimdi de.
Adamın çocuğunu mu?
Heh, dur bulduk. Üst kata çıkıyoruz.
Üst kata çıkacağız moruk, hadi çıkalım.
Üst kata oradan mı çıkıyoruz Hakan?
Ne moruk, buradan değil.
Evet. Evet, buradaki merdivenler merdiven değilmiş. Buradan. Koş. Smoke weed.
Yok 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 yok.
Gel şerefsiz.
Gel buraya. Yürü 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 yürü. Vallahi vururum seni ha. Yürü.
Bu ne biçim çocuk lan?
Bilmiyorum moruk. G T A beşteki herife benziyor. Saçı da onun gibi aynı.
Aa, gerizekalı.
Lan sikerim. İlerle. Vuracağım şimdi ha seni hadi.
Yürü. Benim bileklerim morarmış lan. Oyunda yani.
Ne kanki?
Oyundaki karakterin bilekleri morarmış.
Benimkinde biraz morarmış kanki.
Ne bu, hastalık mı? Nedir o?
Sapık bunlar moruk.
Ne alakası var ama?
Ne bileyim lan diyesim geldi. Kaçma lan. Vururum vallahi.
Nereye kaçacak oğlum buradan? En fazla aşağıya atla. Bakayım buradan atlayabiliyorsun. Buradan da atlayamıyorsun. Oo, acayip de adam geliyor ama be.
Nereye?
Yalnız bu bölümde en fazla bu kadar ilerledik yani.
Defa bu kadar ilerledik de bu herifler gene bizim canımızı kıçımızı tekmeliyor yalnız. Bize bir mermi lazım.
Tamam da Hakan. En fazlası bu kadar abi.
Neyse benim şu an can idare eder.
Yürü. Lan yürü.
Hmm, tamam adam çıktı. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Bilmem.
O yurda işlerinde bir tane ajan mı ne var? Ne var o neyse onu hallettim diyecektim. Ölmemiş yavşak. Öleceğim vallahi lan.
Oh, ben aşağıya düştüm lan. Hakan harbi öldüm bu sefer ha. Aşağıya düştüm.
Kim sen mi?
Evet.
Ama senin canın hala yüksek abi.
Evet çünkü şimdi level atladım.
<laughs> Ulan yavşak. Ama ben de düştüm Allah'tan da bana bir şey olmadı neyse.
Aa.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Aa. Oturduğum yerde kalp krizi geçiriyorum ben şu an.
Niye lan?
Allahu Ekber.
Ne oldu oğlum?
Ne bileyim lan. Aa, bir anda bir
Canlı yayında diyecekler millet ölüyor.
ah sancı çöktü bir anda.
Lan beni kim vuruyor? Hangi yavşağın oğlu vuruyor beni?
Kardeşim dead be.
Ne diyor?
Bir şey demiyor.
Wait time clock mu? Ya yeter da boku çıktı da.
Time lock diyor da ya. Lock lock hani kilit anlamında.
Ha gene level şey oldum. Canım arttı, level atladım. Yeah! Yaşasın.
Ben de on altı levelim yani adam artistlik yapma.
Ben de yirmi yedi levelim abi, adam ol.
Abi bu oyunda niye tuvaletlere giremiyoruz?
Ney?
Oyunda niye tuvaletlere giremiyoruz?
Aa harbi lan hiç fark etmedim. İlk defa senden duydum oğlum. Oyunda abi tuvaletlere giremiyorsun. Hiç öyle bir deneyimim olmadı.
Belki belki ben tuvaletteki insanları indireceğim. Şey yapacağım.
Belki de.
Hop. Oğlum yanında adam mı vardı? Ha, varmış.
Aa moruk bir şeyler dur.
Çabuk çabuk gir gir kasaya gir kasaya gir.
Hemen abi geliyorum. Hadi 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 hadi.
Lan üst kata çıkma, aşağı in. Ben sen değilmişim zaten.
Abi nerede şey?
Of iyi de canım gitti ha.
Ulan annem be çağırıyor yemeğe. Hay anasını daha yemek de yemedim ha. Lan bu yer nerede?
Ben de yemedim.
Ben kayboldum. Moruk aşağı atlamam lazım.
Aşağıya in aşağıya.
Aşağı atlasam ölürüm.
Ya atlama sen de yürüyerek in.
Ama bu herif bir yere atladı. Asansöre bir yere atladı. Lan.
Birine elektrik veriyorlar galiba şu an.
Hı, adamı kurtardım. Onu kurtardım işte moruk. Tamamdır. Geldim kasaya doğru.
Geldin mi? Kasanın önünde misin şu an?
Hmm.
Kasaya gireceksin işte, oradaki elmasları toplayacağız.
İçerideyim şu an. Hani lan elmas? Vallahi elmas var lan.
Ne bileyim oğlum işte elma. Ah öldüm.
Hadi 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 hadi.
Dead mi? Ah ölmedim. Hmm. Hakan ben neredeyse öleceğim oğlum burada ya.
Oğlum ben elmasları topluyorum.
Beni koruyun.
Hadi sene sen gelin.
Hakan yere can koy. Nerede elmaslar?
Gel benim olduğum yere can koyayım. Aha koydum.
Koy. Sen niye kırmıyorsun oğlum bu camları?
Ney?
Camları niye kırmadın?
Kırdım abi, şimdi kaçıyoruz işte, hadi şimdi kaçacağız.
Harbi mi? Ben daha fazla toplamak istiyorum belki.
Hmm, hepsini aldım ben. Ney?
Yo burada bir sürü var. Ben bunları da toplamak istiyorum.
Aa var mıymış? O zaman top alalım.
Evet var oğlum burada da. Acayip
Onları kesmedim bu oğlum.
Dur bekle. Can. Can.
Alabildiğini al kanki.
Can aldım mı? Aldım. Tamamdır aldım.
Artık kaçalım abi. Ha sonuçta ben aldım.
Tamam bu kadar mıydı yani bütün o elmas?
Ney?
Bu kadarcık elmas için mi uğraştık? Kalk yürü gidiyoruz Hakan.
Moruk kim bilir kaç paradır ha, Allah bilir. Hadi artık kaçalım biz de.
Hayır çıkacağım da şimdi elli tane adam etrafımı saracak diye korkuyorum. Hakan koşuyoruz mu?
Koşacağız da önce aşağıyı temizlememiz lazım.
Bundan önce şurası bir azıcık temizlense.
Amına kodum çocukları sattı.
Aha yardırıyorum ben.
Kaç kaç kaç. Hadi.
Allah!
Lan çık amına kodumunun.
Tamam.
Kim düştü lan?
Tamam.
Vallahi onu kurtaramam, Allah affetsin.
Bizim adam. Harbi ben koşuyorum aşağı. Zaten canım da full, bırak kurtar. Oo, diğeri de düşüyor.
Diğeri mi düştü? Ulan ikimize mi kaldı iş?
He, iki ikimiz.
Ama benim bildiğim onlar kendilerini iyileştirebilmesi lazım ya moruk. Onlar benim bildiğim kendini iyileştirebiliyor diye biliyorum ben.
Tam da ikisi de düştü yani.
Olmuyor mu öyle?
Hakan yalnız ben yukarı çıkış yolunu bulamıyorum.
Ben de seni <laughs> izliyorum. Allah cezanı.
Evet, merdivenler diye gösteriyor ama merdiven yok. Tamam, ölmedik.
Ha ikisi yakalandı lan.
Hı hı.
Sıçayım.
Yes.
Moruk kaldık böyle.
Bulduk bulduk mer. Gel gel gel. Gel bulduk bulduk.
Hadi.
Oha, bu ne ya? Bu ne ya?
Tamam. Dur moruk bekle.
Hakan buradan nasıl geçeceğiz?
Geçmeye çalış moruk, bir şey yap. Ben aşağıya kollarım. Geliyor mu diye adam.
Ulan nasıl bir şey yapayım? Bir sağa sola şey yap. İndirmemiz lazım onu aşağıya o zaman. Aa, aşağıdan da adamlar geliyor.
Lan çekil. Lan aha vurdum. Vallahi vurdum. Herife birazcık vurdum. Aha geçtim moruk ben.
Yemin et.
Nasıl olduğunu bilmiyorum ama geçtim ben.
Tamam geçtim. Geçtim, ben de geçtim. Koş. Koşuyorum ben artık.
Adam böyle sniper var lan, kaç.
Hakan arkama bakmadan kaçıyorum. Aa kaçtı lan. Oha çok kolay oldu.
Lan düştüm Alper, Alper düştüm, Alper düştüm, Alper o sniper'ın götü.
Bana ne lan, bana ne?
<laughs> Orası mı çekecek? <laughs>
Nerede sniper?
Buradayım moruk.
Aa, seni demiyorum lan, sniper ne? Tamam dur kaldırıyorum. Kaldırıyorum, sniper'ı da gördüm.
Tamam sniper seni vuramaz moruk. Biz sadece elmasları mı verdik?
Yo.
Of abi ya.
Tamam koş koş. What?
Hani oğlum nereden kaçacağız? Kaçış yeri yok olmadı ki.
E, uçak kayboldu.
Uçak gitti, elmasları aldı.
Hakan. Hakan escape diyor Hakan.
Escape diyebilir abi.
Hakan böyle kaçış mı olur? Oğlum senin yüzünden içeride kaldık lan. Bırak şuraya mermi koydum ben. Ölme hemen de.
Aha şimdi coming diyor.
Heh, adam geliyor. Tekrar geliyor. E nereden geliyor? Nereye geliyorsun ya?
Ben de buraya şey koydum.
Orası.
Aa cam paketi alt, altta kaldı, Allah kahretsin.
Şu aşağıya iniyor. Evet. Ve ben iniyorum aşağıya.
Aşağı ne iniyorsun oğlum?
Adam aşağıya geliyor abisi.
Allah kahretsin.
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım Hakan? Ne yapsaydım? Tamamdır. Aha geldi adam. İndin mi aşağıya? Oğlum ta nereden iniyorsun?
Dur lan.
Hakan çabuk gel.
Aa, lanet olsun, ben yapamazsam sen yap dostum.
Çabuk çabuk lan, çabuk çabuk. Çabuk lan.
Geliyorum. Geldim. Hadi.
Koş lan koş. Yaptık.
Geldim. Ee, illa diğeri de mi lazım?
Bang. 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 Hayır hayır, bitti bitti.
Evet, adamın bölümü de geçtik be. Eh, seni hiç de sivil vurmadım ha. Aferin bana.
<laughs> Oh be.
Sen vurdun mu sivil?
Evet bir tane.
Ben hiç vurmamışım moruk. Ee, çok iyi. Neyse moruk, bu da böyle bir kalsın. Bekle.